Merhaba arkadaşlar. Bu videoda test ortamında Windows güvenlik duvarı ve virüs koruma ayarlarını nasıl kapatacağımızı gösteriyorum. Özellikle zararlı yazılım analizi gibi işlemler yapıyorsanız bu adımlar kritik olabilir. Hadi başlayalım. İlk olarak başlat menüsüne tıklıyoruz ve ardından ayarlara giriyoruz. Buradan güncelleştirme ve güvenlik bölümüne geçiyoruz. Sol tarafta Windows güvenliği sekmesine tıklıyoruz. Ardından virüs ve tehdit koruması kısmına geliyoruz ve ayarları yönet diyoruz. Şimdi burada birkaç koruma seçeneği var. Gerçek zamanlı koruma, bilgisayarınızda çalışan uygulamaları anlık olarak denetler. Bulut tabanlı koruma, Microsoft'un sunucularından gelen tehdit verilerini kullanarak sizi korur. Kötü niyetli kurcalamaya karşı koruma. Bu, diğer yazılımların bu ayarları değiştirmesini engeller. Bu seçeneklerin hepsini test ortamı için kapalı duruma getiriyoruz. Son olarak gizlilik ayarlarına da kısaca değinelim. Buradan uygulamaların konumunuza, kameranıza veya mikrofonunuza erişimini kısıtlayabiliyorsunuz. Bu da güvenliğiniz açısından önemli. Hepsi bu kadar. Artık test ortamınız virüs korumalarından etkilenmeyecek şekilde hazır. Unutmayın, bu işlemleri sadece sanal makine veya izole sistemlerde yapmanız tavsiye edilir.